Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu yayınlayacağım. Bugün sadece P V P atacağız. Meyvemiz çöp. Şarkan çok, Sanguinat, sol gitarla, sol gitar, school gitarla beraber bir P V P atacağız. Bu kötü. Burada bir P V P var. Bakalım killini çalabilecek miyiz? İnşallah çalabiliriz. Hedefim Hedefim çok büyük değil ya. On Adam uçtu. Hile mi lan bu? Abi bu ne? Aha birini kestik arkadaşlar. Free bounty. Aa arkasını gelmiş lan. Güzel. İlk beleş bounty alıyoruz arkadaşlar. Aa beleş bounty. Aa dur. Vay baba pro T-Rex tutar. Yok. Aha aynen. Gelin gel. Gel gel gel. İçinden geçeceğim oğlum. Sen hayırdır? Abi adama pompa çekiyorum ölmedi ha. Tamam çok şükür. Çok şükür adamı öldürebildim. Oy bir kill daha. Ne yapıyorum? Mükemmelim. Ne oluyor lan, ne oluyor? Birine maske var. O arkadaşıma. Sana vermiştim. Bounty kastım için bana abi. Güzel. Hayır. En azından şeyi tut. Aa hile lan bu. Hile lan bu. Aa hile. Hile. Evet kolay. Hileye bak. Bakalım bounty'mize. Aha bir arkadaşımız daha geliyor. Nerede lan? Ama bunun şeyi kapalı.
Bir, iki. Server'ın en iyisi benim. Hileci yani, çok güzel. Ee, orada fark etmediyseniz adam tak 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 böyle olduğu yerden bana uzaktan vuruyor. Bu arkadaş yedi milyon arkadaşlar. Benim daha büyüğüm ama o, şu an mobil olduğu için ben daha şanslıyım. Bir de shop kullanıyorum. O da şey mi? Ee, mev şey olduğu için, kılıç olduğu için biraz şey yapacağım. Evet, az, azıcık yanlardan böyle. Tamam, izi kapalı. Arkadaşlar hepsinden üçte üç aldığım için korkuyorlar tabi. Bakın beş nokta yedi nokta beşten kaça çıktım. Ya botlar işte anca hile açarlar, onu yaparlar, bunu yaparlar.